Olarak bir avantaj oldu bizim için. O da bize bir mutluluk verdi. Ve böylece o gece uçaktan indik. İndiğimiz gibi Cengiz Topel Havaalanı'nda bizi bekleyen sağlık personeli, doktorlar, doktor kardeşlerimiz, sağlıkçılarımız, Allah onlardan razı olsun, hizmetlerini daim eylesin. Bütün hastalıklardan onları muhafaza, hepimizi muhafaza eylesin ama onlarsız olmayacağı için onları daha çok muhafaza eylesin. Başımızdan eksik etmesin doktorumuzu, hemşirelerimizi, kardeşlerimizi, bütün çalışanlarını ve böylece orada bizi kontrolden geçirdiler. Ve orada yaptığımız kontrol, yapıldığımız kontrolden sonra en ufak bir sıkıntı yaşamadan biz oradan ayrıldık. Bize form doldurtturdular. Dediler ki 14 gün evlerinizden çıkmayın, misafir kabul etmeyin, misafirliğe gitmeyin dediler. Biz de bu şekilde geldiğimiz günden beri bugün de dahil olmak üzere daha henüz kapıdan dışarı, yani bahçeden dışarı çıkıp da bir yere gitmiş değiliz. Eşimle beraber evdeyiz. İhtiyaçlarımızı işte çocuklarımız geliyor, onlar sağ olsunlar getiriyorlar, bırakıyorlar, alıyoruz. İhtiyaçlarımızı da bu şekilde görüyoruz. O günden beri aradığım bütün umrecilerimle görüşüyorum. 135 umrecimden herhangi bir koronavirüsü pozitif çıkan bir umrecim olmadığı gibi hepsinin şu anda da sıhhatleri yerinde ve bizi de bu 14 gün zarfında bizim kendi bağlı olduğumuz bölgenin sağlık ocağından her gün aradılar, hal hatır sordular. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Ve böylece bugün son noktayı burada koyuyoruz. Devletimizin, Cumhurbaşkanımızın, Sağlık Bakanımızın, Diyanet İşleri Başkanımızın bütün yetkilileri talimatlarını hepimiz, herkes dinlemeli. Bu virüs belasından hepimizin kurtulması için, sağlıklı yaşamamız için, ömrümüzün güzel geçmesi için dikkatli vaziyette burada kalmamız gerekiyor, evde kalmamız gerekiyor. Evde kalalım, sağlıklı kalalım, sağlıklı yaşayalım diyorum. Allah ülkemize tekrar, milletimize zeval vermesin. Devlete hizmet eden Cumhurbaşkanımızdan en alt kademedeki görevlisine kadar hepsine Rabbim yardımcıları olsun, yardım etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz.